Merhaba terazi burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Şimdi bu açılımı yedi köşeli yıldız şeklinde yapıyorum ve de gezegenleri yerleştirmiş oluyoruz bu açılımda. Satürn'den başlayarak haftanın günlerini takip etmiş oluyoruz. Aynı zamanda Satürn cumartesi, Güneş pazar, Ay pazartesi, Mars salı, Merkür çarşamba, Jüpiter perşembe ve de Venüs cuma. Ve yine Satürn'den başlayarak sağ tarafa doğru gezegenler hızlarına göre de sıralanmış oluyorlar. Evet, şimdi bu gezegenlerin de yine konularını dikkate alarak bu kartları yorumluyor olacağım. Bakalım şimdi. Birinci ev Satürn, dolayısıyla sizde baskı yaratan, belki de sizi zorlayan ama öğrenmeniz gereken konu nedir acaba? Onunla ilgili olacak kupa sekizlisi. Yanlış zamanda vazgeçişle ilgili biraz düşünmeniz, değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Şimdi bir şey sizin için çok önemli ya da çok sevdiğiniz bir kişi ya da bir konuyla ilgili olarak bir vazgeçiş söz konusu burada. Çok emek harcadınız, çok zamanınızı verdiniz. Evet, çok önemliydi sizin için ama sonuç olarak bir noktada yeter dediniz. Yani gerek yok artık. Rıza gösterip burada tüm emeğinize, zamanınıza sırtınızı dönüp gittiğinizi görüyoruz. Şimdi burada bakın 8 kupa var ve burada bir dengesizlik var gibi gözüküyor. Bir kupa daha olsa zaten hani mutluluğun, memnuniyetin tam hayallerinizdeki gibi bir sonucun kartıdır diyebiliriz kupa 8'lisi için. Yani öyle olabilirdi. Kupa 9'lusu olurdu o zaman. Şimdi tabii burada biraz karamsar olduğunuzu kabul etmelisiniz diyor kupa 8'lisi. Yani daha fazla çabalasam da istediğim sonucu elde edemeyeceğim ki diyorsunuz aslında. Fakat yanılıyorsunuz bu konuda. Yani belki de bundan sonraki günlerde tamam dediğiniz noktada belki de bir adım kalmıştır mutluluğa ya da başarıya, iyi sonuca ya da hayallerinizdeki sonuca. Yani o yüzden bu konularda belki de biraz kendinizi disipline etmeniz gerekiyor olabilir. Gelelim ikinci karta. Güneşin kartı olacak. Dolayısıyla burada belki de sizi parlatacak olan konu nedir? Ya da sizi aydınlatacak olan konu nedir? Enerjinizi belki de yükseltecek, canlandıracak, neşelendirecek sizi.
Belki uzun zamandır farkında değildiniz ama bu defa görebileceksiniz mesela. Aslan adamı görüyoruz. Güzel bir kart fakat burada tabii biraz gözlemci pozisyonda olmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada eğer size soru sorulursa cevap verin. Yani bir konuya belki de müdahale etmek isteyeceksiniz, bir girişimde bulunmak isteyeceksiniz ama eğer tereddüt yaşıyorsanız o doğru bir zaman değildir diyor. Yani çok kısa bir süre içerisinde tereddüt etmeyeceğiniz bir zaman gelecek. O ana kadar hem iyimser olun hem de gözlemci olun, sabırlı olun diyor Aslan Adam. İyi şeyler olacak kabulüyle. İyimser tahminlerde bulunursanız bunların kehanet gibi ortaya çıkacağını, gerçekleşeceğini söylüyor. Ya da size biri hani bir konuda mesela bir tahmininizi sordu diyelim ki, hani karamsar değil de iyimser, size yani gerçekçi gelmese de iyimser bir tahminde bulunun. O gerçekleşecek diyor. Yani burada bilge bir tavırla, kendinize inanarak, belki de hani çıktığınız yolla alakalı, içinde bulunduğunuz süreçle ilgili olarak da hani iyimser olmanın oldukça önemli olduğunu söyler. Gelelim üçüncü karta. Ay ile ilgili ayın hanesi. Dolayısıyla burada duygularımızla ilgili konuyu, gündemi görmüş olacağız. Ya da burada kendimizi daha huzurlu hissetmemiz, mutlu hissetmemizle ilgili gündemimiz. Kupa dörtlüsü. Şimdi burada sizi biraz küskün görüyoruz. Şimdi belki de bakın çok fazla aslında duygusal olabilirsiniz. Çok fazla belki de bir konuda hani çok sabır göstermiş olabilirsiniz ya da bir konuda çok düşünüyor olabilirsiniz ama burada hareket gerekiyor artık diyor. Yani burada yani 4 tane kupa olduğu için 4 elementle alakalı olarak yani üçünü fazlaca doldurdunuz artık. Artık bir ateş elementi gerekiyor belki de buraya. Ondan dolayı yani siz burada belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı. Ondan dolayı mutsuzsunuz ya da oldu ama sizin hayallerinizdeki gibi olmadı. İstediğiniz o değildi. Yani başka bir seçenek sunuldu belki de size. Ondan dolayı böyle bir tatsızsınız, tuzsuzsunuz. Fakat şimdi burada yani sizi ne mutlu edecek? Bununla ilgili olarak harekete geçin diyor. Beklemekle olmayacak ki bu. Ya da bu duyguyu yaşayarak da olmayacak bu. Yani siz öncelikli olarak netleşin. Yani tam olarak siz ne istiyorsunuz? Buna bir karar verin. Ondan sonra da beni ne durdurabilir ki deyin. Yani burada biraz artık harekete geçmeniz gerekiyor olabilir. Ben işte o seçeneği değil de diğer seçeneği, o diğer kupayı istiyorum deyin. Yani burada bir küskünlük yaşamak, bunu kendi içinizde yaşamanın herhangi bir tabii ki neticesi olmayacak yani.
Gelelim dördüncü karta, Mars'ın konusuna. Harekete geçmeniz gereken konuyla ilgili çözüm odaklı olmalısınız bu konuda da. Şimdi burada tabii ki tılsım beşlisi var. Burada bir şeylerin eksikliğini hissediyor olabilirsiniz. Yani bu tabii ki bazı maddi eksiklikler şeklinde de olabilir. Yani bir şeyleri satın almak istiyorsunuzdur mesela ama sizin sınırlarınızı aştığını düşünüyorsunuzdur. Bu sizde biraz yoksunluk duygusu oluşturuyordur. Ya da bir şeyi yapmak yani sizin için sorun değil aslında. Bilginiz, beceriniz, yetenekleriniz ya da diğer koşullarınız uygun ama bir engeli aşamıyorsunuz. Yani bu sizde aynı hissiyatı yaratıyor olabilir. Ya da geçmişte yanlış bazı kararlar vermiş olduğunuzu şu an fark ediyorsunuzdur. O da aynı hissiyatı yaratır. Ya da geçmişte yapsaydım keşke, yani daha önce yapsaydım keşke diyeceğiniz bazı şeyler de aynı hissiyatı yaratabilir. Şimdi bu konularda haklısınız. Yani üzgün olmakta haklısınız, evet, ama siz sadece üzülmeyi seçiyorsunuz burada. Yani o üzüntüyü yaşamayı seçiyorsunuz. Ne yapabilirim diye düşünmelisiniz diyor. Burada mutlaka farklı seçenekleriniz var sizin. Hani unuttuğunuz, gözden kaçırdığınız farklı kaynaklarınız olabilir sizin. O yüzden derhal burada ne yapabilirim acaba diyerek, yani burada bakışlarınızı başka bir tarafa çevirmeniz gerekiyor yani. Bu şekilde hem bu ruh halinden çıkacaksınız hem de ne yapmanız gerektiğini anlayacaksınız diyor. Gelelim 5. eve, Merkür evine. Burada da tabii ki iletişimle ilgili konular ya da düşünceleriniz, zihin dünyanızla ilgili gündemimizde Değnek Prensi. Bu konularda belki de bir kişi size yardımcı olacak olabilir ya da bu kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. 20 yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu gündeminize gelebilir. Onun haricinde tabii Değnek Prensi'nde tabii ki bir hareket, bir girişimle ilgili bir planımız olduğunu ama bizde biraz gerilim yarattığını söylüyor. Yani belki de planlanmış bir şeydir bu ve zaman yaklaştıkça bizdeki gerilim artıyordur. Şimdi istemediğimiz için bir şey, istemediğimiz için değil de burada belki de uzun zamandır böyle bir şey yapmamışızdır ya da hiç buna benzer bir şey yapmamış olabiliriz. O yüzden gerildikçe geriliyoruz biz burada. Fakat eğer burada birilerine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmek, destek olmak gibi bir içeriğe sahipse bunu istemesek de yapmalıyız der Değnek Prensi. Hani bugün bana yarın sana gibi, yani burada bugün ben eşlik ederim, yardımcı olurum. Yani başka bir günde hiç tahmin etmediğim ve de en çok ihtiyaç duyduğum zaman da ben o desteği görürüm. Burada böyle bir matematik olabilir diyor Değnek Prensi. Hizmet etmeden hizmet alamayacaksınız. Ya da size hizmet edilmesini nasıl sağlayacağınızı çözene kadar da hizmet etmeniz gerekebilir. Eşlik etmeniz gerekebilir. Şu anda güçlü bir pozisyonda değilsiniz çünkü.
Gelelim 6. karta. Burada sizin şansınızı görmüş olacağız. Hangi konuda şanslısınız acaba ya da sizde büyüme, gelişme vaat eden konuya bakıyoruz. Kupa Kraliçesi. Bir kadın belki de sizin şansınızı açacak olabilir. Bu konularda size yardımcı olacak olabilir. Su grubu burçlarından biridir. Haricinde bakın burada tabii ki belki de korkularınızın üzerine gitmeniz gereken bir zamanla da ilgili olabilir bu. Yani rutin haline gelmiş bir korkudur bu yalnız. Yani tanıdık olduğunuz bir korku ama bu defa daha cesuruzdur. O yüzden o fırsatı kaçırmayın. Yani biraz korkularınızla inatlaşın der Kupa Kraliçesi. Aynı zamanda tabii ki sevgimizi, ilgimizi gösterme konularında da, yani siz sevginizi gösterdikçe belki de büyüyecek, gelişeceksiniz. İlginizi önemsediğinizi gösterdikçe belki de o şekilde de olabilir. Haricinde tabii burada yani sevginizle, ilginizle boğmayın da soğuk da davranmayın. Yani her ikisini de yapmayın diyen bir karttır. Dengeli olmalısınız. Yani tabii burada abartmadan dengeli bir pozisyonda. Yani sanki hiç önemi yokmuş gibi davranmanız belki de sizi kısıtlayacak. Ama makul düzeyde sevginizi, ilginizi gösterdiğinizde de yani bu belki de hani ilişkilerle ilgili olarak belki de ilişkinin daha da büyümesini sağlayacak ve de hani bu davranışlarınızdaki denge belki de kritik bir öneme sahip olabilir bugünlerde. Belirleyici bir rol oynayabilir. Özellikle bunlara dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Gelelim 7. karta. Venüs'ün kartı, dolayısıyla aşk, para. Her iki konuyla da ilgili gündeminiz. Tılsım dörtlüsü. Şimdi burada bir şeyleri kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz ya da birini kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Paranızı kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Ama burada da bakın değnek prensine benzer bir şekilde vermeden alamayacaksınız diyor. Yani burada belki de somut bir şeyler var. Ortaya çıkardınız. Bunun çöp olmasından korkuyorsunuz mesela. Bir isteğiniz var, bundan vazgeçmek istemiyorsunuz. Ama işte buralarda yani radikal bir değişiklik önerilmiyor zaten. Hani ortaya çıkardığınız şeyi çöp edin de bir daha baştan başlayın demiyor. İsteğinizden vazgeçin demiyor. Hani paranızı har vurun harman savurun demiyor yani bunları. Ama burada hassas bir şey var. Vereceğiniz karar birçok kişiyi ilgilendirecek. Bunun farkında olun diyor. Yavaş yavaş bir değişikliği ya da küçük bir değişikliği yapmalısınız burada diyor. Mesela o somut ortaya çıkardığınız şeyle ilgili olarak hani sizin içinize sinmeyen şey ne?
Hani ondan dolayı zaten böyle bir korkunuz var. Kaybetmekten korkuyorsunuz. Ama orada içinize sinmeyen şeyi değiştirme, küçük bir hamleyle değiştirme şansınız var aslında. Oraya odaklanın. Hani neresi olmadı mesela ya da bir isteğiniz mi var? Yani karşı tarafın da küçük bir isteği var. Ona evet demeden kendi büyük isteğinizi elde edemeyeceksiniz. Ya da cebinizden küçük bir paranın çıkmasını göze almadan o büyük parayı alamayacaksınız gibi. Yani burada böyle bir durum var. Dolayısıyla yani burada vereceğiniz kararlar hassas elbette. Bunu etraflıca düşünmeniz, ancak ondan sonra karar vermeniz gerektiğini söylüyor Tılsım Dörtlüsü. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.